Erdem 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
1. Yani fena değil. Erdem 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
3. Çok iyi. Erdem 1 mi 2 mi 3 mü?
1 lan.
1. Fena değil. Erdem 1 mi 2 mi 3 mü?
Kanka 1.
1 mi?
1 diyorum. 2. 2 demeyi düşünmüyorum.
Bilmiyorum, fena değildi. Fena değildi. Erdem 1 mi 2 mi 3 mü?
Son olarak 2 diyeceğim.
Oo, biraz bitti. Peki 1 mi 2 mi 3 mü?
1 diyorum.
1 diyorsun. Ha, işim biraz zor. Evet, Erdem savaşıyor. Erdem savaşıyor.
Ah, öleceğim.
Hayır, Erdem kaybetti. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın.